Gece gece çöplerimizi dağıtan misafirlerimiz var arkadaşlar, bakın. Siz misiniz bizim çöpleri dağıtan? Evet, alıştık biraz arkadaşlar. Besliyoruz. Hadi Melike, yiyecek getir köpeklere. Melike'yi çok seviyorlar arkadaşlar. Alıştık biraz.
Ya biliyor musun, biz o gün dağa çıktık. Dağa bizimle birlikte geldi bunlar. Sevdirdiler bana kendilerini.
Görüyor musun Ayla?
Çöpü görüyor musun sen?
Buradaki çöpleri dağıtmışlar. Eyvah.
Vereyim mi? Bak sosis var.
He?
Ama buzlu bunlar, yerler mi ki?
Bilmiyorum, onlar yerler. Kızım taş gibi gitti o, ne o?
<laughs> Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, gece gece mamamız yok. Normalde mama verirdik ama.
Evet ama şu anda mamamız bitti komple.
Gel gel gel.
Hatta kedinin maması da bitti.
Gel. Çağır yanına gelsin de Melike.
Bak bak bak.
Benden çekiniyorlar. Seni tanıyorlar da. Sevme. Dikkat et. Gene de korkabilirler. Şimdi gece ya.
Geceliğin evet birazcık daha dikkatli olmamız gerekiyor. Ay çok tatlılar.
Evet arkadaşlar, arkadan da çok karanlık bakın.
Elimde biraz buzları eritiyorum, yiyemeyebilirler.
Evet. Çok cesaretlisin Melike gerçekten. Helal sana.
Ben var ya bunları öyle bir sevdim ki çok tatlılar.
Aa, bizim Ponçik de geldi bak. Ponçik de orada.
Orada duruyor, o ileri geri gelmiyor bak ileri.
<laughs> Bakar mısınız?
O hiç bana böyle kendimi sevdirmiyor biliyor musun? Köpekler daha çok sevdiriyor bana.
Yüzünü göremiyorum. Dur ben bu tarafa geçeyim. Sen bu tarafa gel. Işık vursun. Yavaş hareketler yap, korkmasınlar.
Ay ay ay.
Başka köpek gelir mi Melike?
Vallahi bilmiyorum ki.
Aman, havlama sesini duyuyor musun?
Çok yakından geliyor. Tamam.
Evet anne. Ayla. Sen ne getirdin?
Bak al, bunu yiyorlar.
<laughs> Pizza mı getirdin? O lahmacunu ben yiyecektim ya.
Eren'in bak onu daha çok sevdiler.
Biz hep yiyoruz. Bırak da bir kere onlar yesinler.
Ama arkaya dikkat et Serkan, bak oradan da iniyorlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan ordu gibi koşuyorlar aşağı doğru böyle.
Gel. Elimden alsın diye uğraşıyorum ama.
Melike al.
Ötekine ver bakayım.
Çok tatlı.
<laughs> Ama sen bunları seviyordun Melike, oynuyordun. Eren de oynuyor bunlarla.
Evet. Bunlar hiçbir şey yapmıyorlar.
Bakın artık biz iyice yaklaştık. Kaçmıyorlar bizden.
Ay
Sen değil.
Abi şu tellerin arkasında da domuzlar falan var, biliyor musun?
Serkan bizim kedi nereye gitti?
Elimde ondan çocuklar. <laughs>
<laughs> Helal sana, helal helal. <laughs> Evet.
Ya ben ona hiç veremedim. Ona üzülüyorum ya.
Hangisini?
Şu arkadaki mi?
Çağır eline, ona yap, ona yap. Gelecek, bekle, gelecek o.
<laughs>
Biraz yaklaşsam mı acaba? Ay, sesleri çok yakından geliyor ha.
Evet, bayağı bir çoğaldılar arkadaşlar. Köpekler.
Burada zaten arkadaşlar köpek sesleri hiç durmuyor.
Bu arada ne veriyorsunuz derseniz arkadaşlar, köpekleri görünce, çöpleri karıştırdığını görünce üzüldük. Buzluktaki şeyi çıkardık.
Keşke önceden hani görseydik de bakın.
Sosisler göstersene.
Bayağı vardı içerisinde.
Buzlu
Bunu ver
Kokusu
sosis ama
Melike.
ama.
yiyorlar. Hı?
Bunu ver Melike.
Evet ama yiyorlar. Efendim anne. Onu mu? Bak onu öbürküne vereceğim.
Ay ne çirkin.
Buradaki hep yiyin.
Arkadaşlar bakın, bizim köpek, kedi de burada. Korkudan onları izliyor. Ama araları iyi yani. Kavga etmiyorlar arkadaşlar.
Yaklaşma Melike o kadar fazla Melike.
Arkadaşlar gerçekten Melike'nin cesaretini takdir ediyorum. Güzel bir like alalım.
<laughs> Verdi bana, gördün mü?
Hı hı.
Ona verdim. O öyle yerken ona verdim. Anladınız mı?
Hangisi korkak?
<laughs> O çok korkak.
Şu değil mi?
Ama bak buradakine sevdirebilir miyim kendim acaba? Baba yapma, baba yapma, baba yapma lütfen.
<laughs> Hırlama ses çıkarıyorum.
Kalırım burada, gidemem.
Bu arada bayağı da aşağı indik. Ayla sen bayağı yukarıda kaldın.
Niye gidiyorsunuz? Gelsenize böyle.
Yok, gidiyorlar.
Of.
Ya.
Annem büyük lokma atıyor.
Aferin.
Akıllı olan kazanır. Bak o oradan bakıyor. Ne oldu kız?
Niye havladı?
Niye havladı?
Ben de anlamadım. Ona atmanı istiyor bence. Ona doğru atmanı istiyor. O yüzden.
Aa, ama abicim sen orada duruyorsun.
Sen bana ver.
<laughs>
Sen bana ver bir tane. Nerede? Sen şimdi onu at.
Ona mı atayım? Hayır.
Ha, şunu at şuraya doğru. Şuraya doğru at bir tane. Evet, onu yerken ben de bunu atacağım. Zaten o kadar sert ki taş gibi gidiyor aşağı.
Arkadan gelmez değil mi böyle bir sürü falan?
Hadi at hepsini. At bitirelim. Kaç tane kaldı bakayım?
Tamam. 3 tane kaldı.
Annen lahmacunu bitirdi ya. Ayla onu ben kendime aldım ya.
Kesin sevaptır, ne olacak?
E bana da sevap.
Al al. Al sen ye, al sen ye, al sen ye.
Ha, onun ayağına gitti ya.
<laughs> Ya ama.
Melike sen de var öyle bir onu mu besliyorsun onu mu besliyorsun bilmiyorum. At gidelim hadi. Yukarıdan bir şeyler geliyor Melike. Ay! Melike Ayla fırlatıp fırlatıp durma.
Hayır.
Ver şunu da ver. Hani hala sondu.
Tamam şu kaldı işte, şunu da verelim bitsin.
Evet arkadaşlar bakın. Eliyle yediriyor. Helal olsun Melike sana. Cesaret.
Teşekkürler.
Gecenin 11'indeyiz. Dışarıdayız yani.
Ay dur. O da geliyor ama sen git be.
Bitti mi?
Evet.
Hadi el salla, kapatıyorum.
Bitti. Evet.
Üşüdüm, dondum ya. Hadi. Evet arkadaşlar, gece gece köpekleri...
Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Sen gelmiyor musun? <laughs>
Görüşürüz. Beni bekleyin.
Evet.
Takip edecekler mi sizi Serkan?
Geliyorlar bak.
Ya çok tatlılar.
Hadi yukarı çıkalım.
Al Melike sonunu da ver hadi.
Aa.
Ayla, evde yiyecek bir şey kalmadı gece gece.
Bittiler.
Düşeceksin oradan, dikkat et.
İyi, ben bunları veriyorum.
Ver. Ha, ne güzel besliyor değil mi Ayla? <laughs>
Vallahi.
<laughs> Yukarıya uçuşum direkt Superman gibi.
Evet hadi.
Melike.
Hadi görüşürüz, iyi akşamlar. <laughs>
Melike.
Köpeklere iyi akşamlar dedim.
Bizimkini alsana.
Helal sana.
Olsun. Ya bizim Tosbağa'da kaldı orada.
Onu da içeri alalım, çok soğuk.
Evet al bakayım Ayla onu.
Hava çok soğuk ya.
Al bakayım onu da.
Oy tipe bak.
Şunu.
Buz buz buz.
Ağzı burnu buz tutmuş arkadaşlar.
Al Melike.
Gel.
Hadi. İyi akşamlar arkadaşlar.
Sen şimdi şu çöpü
Niye iyi akşamlar? Ben onlara iyi akşamlar diyorum. Belki onlar gündüz isteyecek. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Sen şimdi şunu al.
Görüşürüz.
He.
Çöpü topla.
Görüşürüz.
Ben gideyim sahur.
Bu çöpleri ben mi toplayacağım?
Evet.
Tabii şimdi sahur hazırlığı yapalım.
Hadi gel anne. Hadi gel. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Bunu ben toplayamam. Ayla üstündeki hırkayı ters giymişsin.
Öyle mi? Peşinizden koştum. Ne yapayım?
Hadi bay bay.
Bunları kim toplayacak ya?
Melike ben gidip bir babana bakıyorum. Kaç saat oldu?
Vallahi vallahi. Bak anne sen bilirsin. Ben bunu sakız çiğneyeceğim.
Serkan, bu gece gelir misin?
O kadar dağıtmışlar ki. Yani o kadar çok çöpü o kadar çok dağıtmışlar ki. Bak hala oradalar. Bekliyorlar.
Gerçekten.
Bunu içeri almam lazım ya.
Bence daha dağıtmasın ama iyi karınları doydu yani.
Ben bunu sabah dışarı çıkardım. Çöpe atacaktım. Unuttum. Gece de kapatmış. Biz videoya veda etmemiş miydik?
Etmiştik seni, sonra bir son yakalayayım dedim. Ben giriyorum içeri, çok soğuk, hadi çabuk gel.
Ha, çekin. Tamam hadi.
Koş koş, çok soğuk Melike.
Tabii tabii. Bir saate gelirsin baba sen.